Bizim ülkemizde bazı sanatçılar var. Onlar da hemen girdiler devreye. Gülben Ergen. Zaten bütün dünya onu bekliyordu. Yani Gülben Ergen bu İran konusunda ne diyecek? Acaba nasıl bir yaklaşımda bulunacak diye. Ben bu kadar İran hassasiyeti olduğunu bilmiyordum ama hani Tahran'da ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra hayatını kaybeden Mahsa Amini'yi saygıyla anıyorum ve komşumuz İran'ın demokrasi yolundaki onurlu mücadelesini yürekten destekliyorum. Dedim ya size gezi olayları. Hemen sanatçılar girdiler. Hadise girdi mesela. Böyle ipli donla sahneye çıkıyorlardı. Bir anda İran'la alakalı bütün duyguları depreşti. İran'da insanlar yalnızca duyulmak için hayatlarını riske atıyorlar. Wow. Nazan Öncel girmiş devreye. Hani ne oluyor ne bitiyor lan diyor. Hani İran'da demokrasi duygusuyla yapılan barışçı gösteriler, şunlar bunlar. Bak gezi olaylarında aynısı vardı. Hatırlıyor musun? Hep bir sanatçılar falan girdiler. İşte insanlar sesini duyurmak istiyorlar. Demokrasiden yana, barıştan yana. Bu insanların hiçbir tanesinin Gazze ile alakalı bir tek kelime söylediğini duydunuz mu? Bütün dünyanın gözü önünde Gazze'de insanlar katledilirken, küvezlerde bebekler katledilirken bunlardan en ufak bir refleks gördünüz mü? Hı? Herhangi bir hassasiyetleri var mıydı? Sıkıştırdığın zaman diyor sana ki ya işte burada kadın hakları var, ben işte kadın hakları. Suriye'de binlerce, on binlerce kadın Sednaya hapishanesinde tecavüze uğradı, öldürüldü, pres makinelerinde katledildi, cesetlerine bile işkence ettiler. Hiçbiriniz ses çıkardınız mı? Yok. Kadın hakları desek kadın hakları değil. İnsan hakları desek insan hakları değil. Yıllardır bu ülkenin namazlı, niyazlı, tesettürlü insanlarına yallah Suudi Arabistan'a diyenler bugün İran propagandası yapıyor. İran muhabbeti, İran duyarı kasıyor. Bu millet sanatçı sepetçi tayfasının ortaya koyduğu tavrın yanında durmaz.